Merhaba, hoş geldiniz. Bugün bir Ağustos. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin iki yüz doksan bir yılının bir Ağustos günü, Alplerin yükseklerinde konumlanan üç küçük kanton, Uri, Schwyz ve Unterwalden, tarih boyunca İsviçre'nin bağımsızlık ve tarafsızlık ilkelerinin temelini oluşturacak bir adım attılar. O dönem Avrupa'sında güçlü Habsburg Hanedanı'nın yayılmacı politikaları ve soyluların toprak üzerindeki egemenlik mücadeleleri bölge halkını giderek daha fazla baskı altına alıyordu. Bu zorluklar karşısında üç kantonun liderleri bir araya gelerek dayanışma ve karşılıklı yardımı esas alan bir antlaşmaya imza attı. Söz konusu antlaşma sadece askeri bir ittifak değil, aynı zamanda toplumsal barışı, adaletin tesisi ve ortak çıkarların korunmasını da hedefliyordu. Bu konfederasyon modeli kısa sürede çevre kantonların da ilgisini çekti ve zamanla İsviçre'nin genişleyip modern bir devlet yapısına ulaşmasının yolunu açtı. Kurulan bu birlik, bireylerin ve toplulukların özgürlüğünü, kendi kendini yönetme hakkını ve ortak değerler etrafında birleşmenin gücünü simgeliyordu. Günümüzde bir Ağustos İsviçre Ulusal Günü olarak kutlanmakta. Bu tarihi olay ülkede özgürlük, demokrasi ve birlikte yaşama kültürünün başlangıcı olarak anılmaktadır. Üç kantonun attığı bu kararlı adım, İsviçre'nin yüzyıllar boyunca ayakta kalmasını sağlayan tarafsızlık ve birlik ruhunun da ilk tohumlarıdır. İsviçre'nin bugün örnek gösterilen barışçıl ve demokratik yapısının kökenleri tam da bu dayanışma ve işbirliğine dayanır. bin beş yüz yetmiş bir yılının bir Ağustos günü, Osmanlı İmparatorluğu'nun tecrübeli komutanlarından Lala Mustafa Paşa, Akdeniz'in stratejik adası Kıbrıs'ı fethederek Osmanlı egemenliğine yeni bir toprak daha kattı. O yıllarda Kıbrıs, Doğu Akdeniz'de ticaret yollarının kavşağında Venedik Cumhuriyeti'nin yönetiminde bulunuyordu. Venedikliler için Kıbrıs hem ekonomik hem askeri anlamda büyük bir öneme sahipti. Ancak Osmanlı İmparatorluğu içinde ada, özellikle deniz ticaretinin güvenliği ve Akdeniz'deki üstünlüğün sağlanması açısından vazgeçilmezdi. Osmanlı donanması ve ordusu, uzun süren kuşatmanın ardından adanın en önemli merkezlerinden biri olan Lefkoşa'yı ele geçirdi. Bunu takip eden haftalarda Mağusa Kalesi de Osmanlı'ya teslim oldu. Fetihle birlikte adada köklü bir değişim başladı. Osmanlı yönetimi adada yaşayan farklı etnik ve dini gruplara karşı görece hoşgörülü bir idare benimsedi. Ortodoks halkın dini özgürlükleri artırıldı, adaya Anadolu'dan yeni göçler teşvik edildi ve adanın demografik yapısı zamanla değişmeye başladı.
Kıbrıs, Osmanlı'nın idari yapısına eyalet statüsünde dahil edilerek merkezden gönderilen valiler tarafından yönetildi. Bu dönemde adada camiler, hanlar, hamamlar ve köprüler gibi birçok Osmanlı eseri inşa edildi. Kıbrıs'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu Akdeniz'deki hakimiyetini sağlamlaştırmakla kalmadı. Aynı zamanda imparatorluğun deniz ticareti yollarını güvence altına almasına olanak sağladı. Ada, yüzyıllar boyunca Osmanlı'nın önemli bir idari ve askeri üssü olarak kaldı ve çok kültürlü yapısı sayesinde günümüze kadar zengin bir tarih mirası taşıdı. bin yedi yüz yetmiş dört yılının bir Ağustos günü bilim dünyası için bir dönüm noktasıydı. İngiliz bilim insanı Joseph Priestley o gün yaptığı deneylerle oksijeni izole etmeyi başardı ve bu gazın varlığını bilimsel olarak ilk kez kanıtladı. Priestley, kimya tarihinde iz bırakan çalışmaları sayesinde modern kimyanın temellerini atan öncülerden biri olarak kabul edilir. Deneylerinde civa oksit gibi bazı maddeleri ısıtarak ortaya çıkan ve solunduğunda canlılığı destekleyen yeni bir hava keşfetti. Priestley'in bu yeni gazı deflogistike hava olarak adlandırması, dönemin hakim teorisi olan flogiston kuramı ile ilgiliydi. Ancak ilerleyen yıllarda bu gazın oksijen olarak adlandırılması ve kimyasal önemi daha iyi anlaşılacaktı. Priestley'nin keşfi sadece kimya bilimi için değil, aynı zamanda tıp, biyoloji ve endüstriyel üretim alanlarında da büyük etkiler yarattı. Oksijenin canlıların solunumunda temel rol oynadığı, yanma olaylarının ve birçok kimyasal reaksiyonun oksijenle gerçekleştiği anlaşıldıktan sonra bilim dünyasında adeta yeni bir çağ açıldı. Priestley'nin buluşu Antoine Lavoisier'in katkılarıyla daha da gelişti. Lavoisier, oksijenin yanma ve solunumdaki rolünü açıklayarak modern kimyanın doğuşuna öncülük etti. Joseph Priestley'in bin yedi yüz yetmiş dörtteki deneyi, bilimsel yöntemin ve deneysel çalışmanın önemini gösterirken, insanlığın doğayı anlama yolculuğunda da unutulmaz bir kilometre taşı oldu. O günden sonra kimya bilimi, maddenin temel yapı taşlarını daha iyi anlamaya başladı ve Priestley'nin keşfi pek çok başka buluşun önünü açtı. bin sekiz yüz otuz dört yılının bir Ağustos'u, İngiliz İmparatorluğu ve tüm insanlık için önemli bir dönüm noktasıydı. O gün Kölelik Yasası, Slavery Abolition Act resmen yürürlüğe girdi ve İngiliz topraklarında kölelik yasaklandı. Sanayi devrimiyle birlikte Britanya hızla zenginleşirken kolonilerinde ve topraklarında binlerce insan hala köle olarak çalıştırılıyordu.
Ancak on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren kölelik karşıtı hareketler güçlenmeye, insani ve ahlaki değerler ön plana çıkmaya başladı. William Wilberforce gibi öncüler ve halkın baskısı sayesinde Parlamento bin sekiz yüz otuz üçte yasayı kabul etti. bin sekiz yüz otuz dörtte ise resmen uygulanmaya başlandı. Bu yasa, İngiliz sömürgelerinde yaklaşık sekiz yüz bin kölenin özgürlüğüne kavuşmasını sağladı. Yasanın yürürlüğe girmesi, köle sahiplerine tazminat ödenmesini öngörüyordu. Fakat kölelerin özgürlüklerini elde ettikten sonra sosyal ve ekonomik hayata uyum sağlamaları oldukça zorlu oldu. Buna rağmen İngiltere'nin aldığı bu radikal karar, kölelik karşıtı hareketlere dünya çapında büyük bir ivme kazandırdı. Özellikle Karayipler, Güney Afrika ve Kanada'daki eski köle toplulukları bu gelişmeyi özgürlük mücadelelerinin başlangıcı olarak gördü. İngiltere, köle ticaretine karşı denizlerde devriye gemileri göndererek yasaklamayı uygulamaya koydu ve başka ülkeleri de köleliği kaldırmaya teşvik etti. bir Ağustos, birçok eski İngiliz kolonisi ve topluluğunda Özgürlük Günü olarak kutlanmaktadır. Bu tarihi gelişme, insan hakları alanında atılmış en önemli adımlardan biri olarak insanlık tarihinde kalıcı izler bırakmıştır. bin sekiz yüz altmış üç yılının bir Ağustos'unda Kuzey Avrupa'nın sakin ülkesi Finlandiya'da tarihi bir değişim yaşandı. Rusya Çarı ikinci. Alexander'ın emriyle Finlandiya'da Fince'ye resmi dil hakları tanındı. O döneme kadar Finlandiya yaklaşık bir asırdır Rus İmparatorluğu'nun egemenliğindeydi ve İsveççe resmi ve yüksek sınıf dili olarak baskın şekilde kullanılıyordu. Fince ise daha çok köylü halkın ve alt sınıfların diliydi. Ancak on dokuzuncu yüzyılda yükselen ulusçuluk akımları Fin halkı arasında kendi kültürlerini ve dillerini koruma isteğini artırdı. Çar Finci Alexander'ın aldığı bu karar, Fince konuşan halka büyük bir moral ve özgüven sağladı. Okullarda, mahkemelerde ve devlet kurumlarında Fince kullanılabilmeye başlandı. Bu gelişme, Fin ulusal kimliğinin güçlenmesinde önemli bir adım oldu. Artık Fince, sadece günlük hayatın dili olmaktan çıkıp resmi belgelerde, edebiyatta ve sanatta da kendine yer bulmaya başladı. Bu süreç ilerleyen yıllarda Finlandiya'nın bağımsızlık yolculuğunu da hızlandırdı. Fince'nin resmi dil olarak kabul edilmesiyle birlikte Fin halkı kimliklerini özgürce ifade etme fırsatına kavuştu. Dilin kamusal alanda güçlenmesi, halk arasında eşitliğin artmasına ve toplumsal bütünleşmeye de katkı sağladı. Bugün Finlandiya'da hem Fince hem de İsveççe resmi dil olarak kullanılmaktadır. Fakat bir Ağustos bin sekiz yüz altmış üç, Fince'nin resmi olarak tanınması ve ulusal bilincin güçlenmesi açısından unutulmaz bir gündür. Bu karar, küçük bir halkın kendi kültürünü koruma ve geliştirme azmini tüm dünyaya göstermiştir.
bin dokuz yüz iki yılının bir Ağustos'u, Amerika Birleşik Devletleri ve dünya tarihinin en büyük mühendislik projelerinden birine sahne oldu. O gün A B D hükümeti Panama Kanalı'nın inşaat haklarını Fransa'dan satın aldı ve kanal projesinde yeni bir dönem başladı. Panama Kanalı, Atlantik ile Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlayacak, deniz ticaretinde devrim yaratacak bir proje olarak uzun zamandır hayal ediliyordu. Daha önce Fransızlar tarafından başlatılan kanal inşaatı, zorlu arazi, salgın hastalıklar ve mühendislik sıkıntıları nedeniyle başarısızlıkla sonuçlanmıştı. A B D, Fransa'dan projeyi devralarak kanalın yapımını tamamlamak üzere harekete geçti. Amerikalılar bu devasa projede teknolojik ilerlemeleri, yeni inşaat yöntemlerini ve hastalıklarla mücadelede tıp bilimindeki gelişmeleri kullandılar. Sıtma ve sarı humma gibi salgınlarla mücadele için yoğun bir sağlık seferberliği başlatıldı. Binlerce işçi zorlu koşullarda çalıştı, dev topraklar kazıldı, devasa kilit sistemleri inşa edildi ve kanal bin dokuz yüz on dört yılında resmen açılarak dünya deniz taşımacılığında yeni bir çağ başlattı. Panama Kanalı sayesinde gemiler artık Güney Amerika'yı dolaşmak zorunda kalmadan kıtalar arası ticaret rotalarını çok daha hızlı ve ekonomik şekilde geçebilmeye başladı. bir Ağustos, Çin'de her yıl Ordu Günü olarak kutlanır ve ülke için büyük bir anlam taşır. Bu özel gün, Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun P L A kuruluş yıl dönümünü simgeler. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Çin'deki toplumsal ve siyasi karmaşa içinde Komünist Parti öncülüğünde kurulan bu ordu ilk olarak Nanchang ayaklanmasıyla adını duyurdu. O dönem Çin'in tarihinde bir dönüm noktasıydı. Çünkü ülkenin bağımsızlık ve bütünlüğünü koruma mücadelesi yeni bir evreye girmişti. Halk Kurtuluş Ordusu ilk başlarda sadece küçük bir birlik olsa da yıllar içinde büyüyerek modern Çin'in savunma gücünün temel taşı haline geldi. bir Ağustos, Çin'in dört bir yanında askeri geçit törenleri, anma törenleri ve çeşitli etkinliklerle kutlanır. Ordu mensuplarına ve ailelerine özel bir saygı gösterilir. Çin'de bugün sadece bir askeri başarı ya da kuruluş yıldönümü olmanın ötesinde ulusal birlik ve dayanışmanın simgesi olarak da kabul edilir. Ordu Günü vesilesiyle ülkenin savunma kabiliyetinin yanı sıra ordunun modernizasyonu, teknolojik gelişmeler ve ülkenin askeri stratejileri hakkında halka bilgi verilir. P L A'nın kuruluş yıl dönümü, Çin Komünist Partisi'nin siyasi mirasının ve devrimci geçmişinin de anıldığı bir gündür.
bir Ağustos Colorado Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nin batısında yer alan Colorado eyaletinin doğum günü olarak kutlanır. Bu özel gün, Colorado'nun bin sekiz yüz yetmiş altı yılında A B D'nin otuz sekizinci eyaleti olarak birliğe katılışının yıl dönümüdür. Centennial State, yani yüzüncü yıl eyaleti lakabını alan Colorado, A B D'nin bağımsızlık bildirgesinin yüzüncü yılına denk gelen bir tarihte devlet statüsünü kazanmıştır. bir Ağustos, eyalet genelinde kültürel etkinliklerle, çeşitli şenliklerle ve yerel kutlamalarla anılır. Bu kutlamalar Colorado'nun zengin tarihine, doğal güzelliklerine ve çok kültürlü toplumuna vurgu yapar. Colorado, Amerika'nın batıya doğru genişlemesinde ve vahşi batının şekillenmesinde önemli rol oynayan bölgelerden biridir. Dağlık arazisi, zengin maden yatakları ve altına hücum döneminde yaşanan göçlerle kısa sürede büyük bir nüfus artışına sahne olmuştur. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında başlayan bu hızlı büyüme, eyaletin ekonomik ve sosyal yapısını büyük ölçüde değiştirmiştir. Bugün Colorado, hem tarihi kasabaları hem de gelişmiş şehirleriyle geçmişle bugünü bir arada yaşatan bir yer olarak bilinir. bir Ağustos Colorado gününde, halk geçmişlerini hatırlayarak eyaletin doğal ve kültürel mirasına sahip çıkmanın önemini vurgular. Özellikle başkent Denver ve diğer büyük şehirlerde festivaller, açık hava etkinlikleri, tarihsel canlandırmalar ve topluluk buluşmaları düzenlenir. Okullarda Colorado'nun tarihi öğretilir, yerel sanatçılar eserlerini sergiler, insanlar bir araya gelerek eyalet kimliğini ve birlik duygusunu pekiştirir. Colorado Günü, hem geçmişe saygı hem de geleceğe umutla bakmanın simgesidir. bir Ağustos Ev Yapımı Turta Günü, özellikle Kuzey Amerika'da ve birçok ülkede ev sıcaklığını, aile birliğini ve paylaşma geleneğini kutlamak için yaratılmış keyifli bir gündür. Turta, tarih boyunca birçok kültürde özel anlamlara sahip olmuş, sofraların vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Bu özel günde insanlar kendi mutfaklarında el emeğiyle turta yaparak hem geçmişin tatlarını yaşatır hem de sevdikleriyle paylaşmanın mutluluğunu yaşar. Elmalı, vişneli, böğürtlenli ya da kabaklı gibi çeşit çeşit turtalar hazırlanır. Geleneksel tariflere bazen yaratıcı dokunuşlar katılır. Ev yapımı turta günü sadece bir tatlıdan ibaret değildir. Evde yapılan her turta, aile bireylerinin ve dostların bir araya gelip sohbet ettiği, anılarını tazelediği, yeni anılar biriktirdiği özel zamanların da sembolüdür. Özellikle çocuklar, anneleri ya da büyük anneleriyle birlikte mutfağa girip hamur yoğurmanın, iç harç hazırlamanın ve turtayı fırına vermenin keyfini yaşar.
Bu gelenek, nesilden nesile aktarılan tarifler ve mutfak hikayeleriyle yaşatılır. bir Ağustos'ta insanlar sosyal medyada kendi yaptıkları turtaların fotoğraflarını paylaşır, komşularına, arkadaşlarına dilim dilim turta götürür. Bazı yerlerde ise toplu etkinlikler, yarışmalar ve turta gününe özel hayır organizasyonları düzenlenir. Ev yapımı turta günü, modern dünyanın hızında bile basit mutlulukların ve evde geçirilen zamanın değerini hatırlatır. Sonuçta bir dilim ev yapımı turta sadece damağı değil, ruhu da doyurur. Geçmiş ile bugünü, aile ile dostları aynı sofrada buluşturur. bir Ağustos Konserve Yapma ve Paylaşma Günü, özellikle yaz mevsiminin bereketinin paylaşıldığı, eski geleneklerin yeniden canlandığı bir gün olarak öne çıkar. Yüzyıllardır insanlar sebze ve meyve bolluğunun yaşandığı bu dönemde yiyeceklerini konserveleyerek uzun süre saklamanın yollarını aramışlardır. Bugün sadece kışa hazırlık anlamına gelmez, aynı zamanda birlikte üretmenin, emeği paylaşmanın ve toplumsal dayanışmanın sembolüdür. bir Ağustos'ta birçok aile, arkadaş ve komşular bir araya gelip evde reçel, turşu, marmelat, domates sosu ve farklı konserve çeşitleri hazırlayarak hem kilerlerini doldurur hem de dostlarıyla bu ürünleri paylaşmanın keyfini yaşar. Konserve yapma geleneği özellikle kırsal bölgelerde köklü bir geçmişe sahiptir. Yazdan kalan güneşin, taze meyve ve sebzelerin lezzeti cam kavanozlara, kaplara özenle doldurulur. Her aile kendi tarifini, kendi usulünü uygular, anneden kıza, dededen toruna aktarılan bilgiler ve pratikler bugün de tekrar hayat bulur. Konserve yapma ve paylaşma gününde kimi zaman toplu etkinlikler düzenlenir, mahalle sakinleri bir araya gelip birlikte çalışır, yapılan konserveler ihtiyacı olanlarla ya da çeşitli yardım kuruluşlarına ulaştırılır. Bu özel gün insanlara sadece mutfakta değil, sosyal yaşamda da paylaşmanın önemini hatırlatır. Ortaya çıkan konserveler ise yalnızca bir yiyecek değil, birlikteliğin, emeğin ve sevginin somut bir ifadesi olur. bir Ağustos konserve yapma ve paylaşma günü, doğadan gelen nimetleri saklamanın, paylaşmanın ve toplumsal dayanışmanın sıcaklığını her yıl tekrar yaşatır. Geçmişin izlerini geleceğe taşır. İşte bir Ağustos böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?